Kordon kanı kök hücrelerinin erişkin kök hücrelerden farkı vardır. Bu kimi durumda bazı avantajlar da yaratabilir. Kordon kanı kök hücreleri daha naif, daha yeni ve daha genç hücrelerdir. Bunların yaşayabilirlik süresini gösteren telomeraz adı verilen enzimlerinin de boyutunun çok daha uzun olduğunu biliyoruz ve bu kordon kanından yapılan nakiller kemik iliğinden yapılan nakillere göre daha az sayıda hücreyle gerçekleştirilebilir. Bu daha önemli bir avantaj olarak ortaya çıkmaktadır. Ve yine yapılan çalışmalar kordon kanı kök hücreleriyle yapılan nakillerde reaksiyon riskinin, bizim graft versus host hastalığı dediğimiz reaksiyon riskinin daha az olduğunu göstermektedir.